Darbe girişiminin yaşandığı gecenin sabahı. Darbecilerin rehin aldığı Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'ı Çankaya Köşkü'ne getiren helikopterden bir general daha iniyor. Tümgeneral Mehmet Dişli. Darbenin önde gelen isimlerinden biri olduğu belirtilen Dişli'nin o helikoptere nasıl bindiği ve Çankaya Köşkü'ne nasıl geldiğine ilişkin soru işaretleri yanıt buldu. Darbeci generalin o helikopterden indikten kısa bir süre sonra yaka paça gözaltına alındığı öğrenildi. Darbe girişiminin ilk dakikalarında Genelkurmay karargahındaydı Tümgeneral Mehmet Dişli. Orgeneral Hulusi Akar'ın odasına girdi, operasyon başladı, asker harekete geçti dedi. Genelkurmay Başkanı'ndan cuntacıların bildirisine imza atmasını istedi. Orgeneral Hulusi Akar'sa sert bir ifadeyle bu talebi geri çevirdi. Darbeci General Dişli ısrar etti. Her seferinde girişimi sonuçsuz kaldı. O gece Genelkurmay Başkanı Akıncı üssüne götürülürken o da darbecilerin üs olarak kullandığı bölgeye Akar'la birlikte geçti. Girişim püskürtülüp kontrol ele alındığında en büyük yıkımı Tümgeneral Mehmet Dişli yaşadı. Savaş uçakları darbe girişiminin merkezi olarak kullanılan Akıncı üssünü bombalamaya başladığı anda hain emellerine ulaşamayacaklarını anladı. Son bir hamleyle darbe karşıtı gibi görünmeye çalıştı. Kendisini tutuklanmış gibi göstererek, hatta ellerini kelepçeleterek Akar'ı komutanım direnmeyelim ne olur imzalayın diyerek ikna etmeye çalıştı. Fakat bu çabaları da işe yaramadı. Akar bildiriyi imzalamadı ve bir süre sonra da darbecilerin elinden kurtarıldı. Genelkurmay Başkanı helikopterle Ankara'ya hareket edecekti. Önce Akın Öztürk helikoptere binmek istediğini iletti. Hulusi Akar sen burada kal diyerek talebi geri çevirdi. Ardından Tümgeneral Mehmet Dişli helikopterin havada savaş uçakları tarafından vurulma ihtimalini bahane etti. Gerekli bağlantıları kurarım, güvenli olarak havalanmanızı sağlarım diyerek helikoptere bindi. Genelkurmay Başkanı'nı taşıyan Sikorsky tipi helikopter Çankaya Köşkü'ne indiğinde de işte bu görüntü kayda alındı. Orgeneral Hulusi Akar doğrudan Başbakan Yardımcısı Tuğrul Türkeş'in odasına girdi. Birliklerin sevk ve idaresi için peş peşe telefon görüşmeleri yaptı. Yanında da bazı bakanlar vardı. Tümgeneral Mehmet Dişli ise kapının önünde bekliyordu. Genelkurmay Başkanı kapının önündeki hain de onlardan, gözaltına alın dedi. Bakanlık korumaları Tümgeneral Dişli'yi hemen oracıkta derdest etti. Dişli gözaltına alınıp sorguya götürüldü.